İki kişilik dedim.
İki kişiyle gir hemen.
Gel gel. Mor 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 mor.
Geldim geldim geldim, arkandayım.
Mor.
Koy yeşil.
Mor. Mor mor mor. Mor.
Mor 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 mor. Tamam. Kardeşim eskiden beri parkur yapıyoruz. 1912'den beri. Geliyor geliyor geliyor. Geliyor. Akvaryumu nerede seçtim bir daha görmedik. Yumurta seçiyorum ben.
Tren.
Tren çıktı. Ha, tren var ya.
Şimdi siyah yün alalım.
<laughs>
Beyaz yün alalım.
Kırmızı alalım.
Hemen yere ray çekeyim.
Rayın hangi renk yapacaksın kanka?
Siyah ortada beyaz yapacağım.
Kahverengi yapalım oğlum. Tren kahverengi olmaz mı bir şey rayı?
Yok, tren olur, rayı yapacağım. Rayın üstüne yaparız.
Tamam. Tren olmalı, kırmızı yapalım ya. Hemen beyaz yün çekeyim aralarına. Beyaz oldu değil mi trenin şeyi?
Aynen.
Çek çek kanka, siyah çek çek. Burada sen siyah bana sal. Ben çekeyim siyah. Sen aralarını yap. Bu sefer yapacağız abi. Bu sefer iyi olacağız. Burayı da fullleyelim. Kanka treni hemen çekelim. Sağa sola da oturma yerleri falan yapalım.
Aynen. Tamam, burası bitti.
Tamam. Şimdi kırmızı treni tam ortaya çekelim. Tren buranın üstünde gider değil mi?
Aynen.
Şu şekil. Boyutu ne kadar olacağına bakmamız lazım.
Boyutu iyi mi?
İyi.
Yoksa daha büyük. Şu yanlara da çekelim. Az daha iki blok daha büyüttük mü tamam.
Şuraya
Fulle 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 fulle. İçini çok doldurma gerek yok. Köşelerden doldursak zaten şey olur. Elips şeklinde mi yapsak? Bir dolduralım.
2 2 tamam.
Şu şekilde doldurduk bu köşeleri.
2 de 1 2 2. Tamam.
Devam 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 dolduralım. Şimdi bundan sonrasını şu şekilde doldursak. Doldur köşeleri kapatmasaydı. Şu şekil. Bir tane daha gidelim kanka. Dur bakayım bir. Yok kırmızı.
Şurası siyah kalsın, kabin gibi.
Tık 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 tık.
Tamam, şu kenarları kalsın.
Şimdi köşeleri hemen elips şeklinde. Şimdi onun çufçufunu yapacağız kanka. Dur dur. Bu ne kanka? <laughs>
Kabin gibi oluyor ya.
Şey bunun çufçufunu nereye yapacağız?
Bunun üstüne yaparız.
Kanka bunun ön tarafı burası olsun. Ön tarafı burnunu yapalım. Burnu beyaz olsun. Şöyle mi olur ama? Nasıl olur bunun burnu ya? Burnu siyah olur, siyah. Şimdi bunun burnunu nasıl yapacağız? Şu şekil uzatacağız. Böyle geleceğiz iki blok tık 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 tık. Oğlum treni unuttum ama.
Şey oluyor ya burada. Baca gibi bir şey.
Tamam. Bizimki biraz araba oldu ama.
Şu şey nerede acaba?
Vagon da mı yapsaydık keşke ama.
Vagon yapmayı unuttuk bak. Kanka bu önü böyle iyi mi?
İyi gibi ya.
Kanka sen etrafa şey yap. Etrafa sağa sola dalgametre koy. Bak şimdi ben bir şey.
İstasyon gibi bir şey yapmak lazım ama.
Dakika yok, dakika yok. Sallamasyon bir şeyler koy kanka. Trenlere bağlayan dalgametre yaptım ben. Bir tane daha tren deneyeceğim. Ya batacağız ya çıkacağız. Bu vagon oldu zaten.
Çabuk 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 çabuk.
<laughs> Allah düştü.
Ben oraya.
30 saniye var, hadi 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 abi hadi abi. Elber 20 saniyemiz var hadi.
Abi koy işte. <laughs> Şuraya. Yapış yapış yapıştır yapış.
10 saniye.
Neyse idare eder.
Aa, son dakika.
<laughs>
<laughs> Ay demir çıktı.
Ama
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. <laughs> Beyler ben şeyi. Öteki trenin şeyi yok, ayakları yok ama olsun idare. <laughs> Kötü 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 bayağı kötü. Trenin ön kısmı niye bu kadar ufak? Vagon mu bu? Bir de tekerlekleri mi var bir trenin? Tekerlekleri var.
bu vapur olmuş.
Evet.
Bu ne?
Bu hiç olmamış ya.
Bu çok kötü ya. Deminkinden daha kötü.
Bu metro olmuş ama. Ne bu? Bed Wars girin. Bed Wars girin. Siktir ama.
<laughs> Patladı.
Bed Wars'ta dolu adam var amına. Türk bayrağı yapmış. İşte yine sahnelere oynamış biraz.
Yerdekini çözemedim o ne öyle.
Onu ben de çözemedim. Bu ne? Ayakları çok kötü. Kötü veriyorum. Çok kötü vermiyorum. Biz yine iyi yapmışız kanki.
<laughs> Bu yürüyen ev.
Çok kötü. Bayağı kötü. Ama biz kazanırız ha.
Bize oy vermezler.
Bize iyi oy vermediler ama ya şerefsiz. İşte biz en son çıktık daha iyiydi kanka.
Bu ne lan?
Millet diyecekti ki bunlar hepsi kötüydü zaten, bu daha iyi.
Bu tank olmuş.
Bas köpeği. Çok kötü ama. Bu denizaltı koymuş kanka.
Tank ya.
Bu denizaltı bir deseydi iyi iş yapardı. Oo bu iyi. Bu iyi. Bana iyi verilir. Bu hızlı tren yapmış. <laughs> Ne mi kazandı? Yazık lan size kardeş.
Bu neresi?
Altıncı oldunuz diyor ya. Nasıl altıncı olduk abi biz ya? Nasıl bu kazanır? Bence haksızlık. Tamamen haksızlık. Abi adamın araba sanki bu ha. Ayağı öyle var ya. Tren rayı bile koymamış. Hazır rayı koymuş.
Sarı boş, sarı boş.
Turuncu seç kanka, turuncu. Turuncu seç. Turuncu seç.
Seçtim.
Turuncu seç, turuncu seç, turuncu. Tamam. Kardeşin eskiden parkur uzmanıydı. Bak savaş. Hadi be. Bak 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 bak. Gizli bölümü. Aç kapıyı. Aç kapıyı verdi. Oo. Parkurun da böylesi be. Perde mi? Zombi zombi zombi. Zombi. Bu arada The Walking Dead izliyorum.
Zombi, basketbol, bahçe, güneş. Güneşte bir şey yok ya. Basketbol.
Basketbol mudur nedir aman. Basketbol şimdi basketbol şimdi ne yapacağız kanka? Önce hava durumu güneşli yapsak ama yağışlı mı yapsak? Olmadı.
Tahta yok mu ya yer?
Yer var kanka.
Yer, yeri tahta yapalım.
R. Tamam sen onu bana bırak kanka. Yeri tahta değil oğlum, şey yapalım lan. Demir blok yapmayalım mı? Plastik.
Sağ şeyi için.
Aha nasıl olur ki?
Parke oluyor ya.
Dur bakayım meşe yapayım bir.
Ha, aynen böyle.
Değil mi? Tamam. Şimdi o zaman kanka ne yapıyoruz? Pota yapacağız. Hemen pota yapalım. Ben buraya yapıyorum. Gel, sen de karşıya yap kanka.
Ne, neyden yapıyorsun?
Demir blok.
Beyaz mı?
Hı hı. Demir blok zaten biraz kanka. Şimdi bunu ikili yapalım. Potayı şöyle genişletelim. Buradan askılayacağız onu. Cam yapacağım önüne. Oldu sana pota. Şöyle şöyle şöyle. Şimdi ön tarafına bir cam koyalım bakalım.
3, 6 tane koymuşsun.
Nasıl alttan lan?
2, yo eşit olsun diye şey saydım.
Eşit zaten kanki.
Yok yok bu şeyler. Ben de buraya yapıyorum ya.
Hı. İp mi koysak, cam mı koysak? Cam ne oluyordu? Arkası cam oluyordu bunun değil mi?
Aynen.
O zaman arkasına şu şekil.
6'ya 5. Neresi 6'ydı unuttum. <laughs>
Ya koyalım ya, çok önemi yok.
Tamam.
Hemen potayı da yapalım.
3, 5.
Pota nerede? Tık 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 tık.
Cam.
Bu oyunda profesyonel ya biz. Bu oyunu oynuyoruz kanki. Şimdi burası pota oldu. Smart bölgesi. <laughs> Ama idare eder ya. <laughs>
3.
Adam buradan atacak. 10 numara 5 yıldız. Adamları da hemen yapalım. Bayağı iyi oldu. <laughs> Bu ne amına koyayım?
Bu ne oğlum?
Lan oraya değil buraya. Heh. Çektik çektik.
Bak.
Lan yapıştır şuraya.
Bak kardeşim buraya izleyici sahası da yapacak ha öyle.
Şeyin altında örümcek ağı at şuraya.
Hala örümcek ağından da yapabilirdik onu, doğru. İzleyici koltuğumuz da var kanki. İzlemek isteyen izler. Şuraya da biraz koyalım. Biraz süsleyelim kanka.
Ortaya da turuncudan bir top mu yapsak?
Yap kanka. Ortaya bir çizgi mi çeksek bir de yuvarlak çizgi.
Aynen beyaz yeniden.
Yeri kıralım ama yere. Tamam. Bak şimdi. Çizgi bende kanka. Seyret. Kardeşim on numara yap. Topu oğlum biraz yukarıda yapsaydın keşke. Çizgi belli olmuş. Şu şekil burası. Bir yuvarlak alalım. Kanka bu tam üstüne geliyor bunun.
En alt şeyine kır istersen.
Çizginin. Dur bak şimdi halledeceğiz. Sıkıntı yok. Dur lan dur buraya değil.
<laughs> Topa bak. <laughs>
Tamam, çizgiyi çektik. Şöyle bir çizgi daha. Aha, daha çekme bir şey. <laughs> Tamam. Oğlum top mu? <laughs> Dur dur dur.
Bu kadar oldu.
Adam atamıyorum buraya. Köylü atalım 2-3 tane. Allah Allah, köylü yok mu? Yok.
Köylü yumurtası var. Ondan şey yapacaksın.
Attım 2 tane adam.
<laughs> İki kişi. Ya bu ne ya?
Ulan ya. Sabahtan beri biz uğraşıyoruz, buna mı uğraş? Pota toptan ufak ama.
Bang. <laughs> Abi iyi olmuş bak. Ufak olmuş gerçi. Kötü. Potalar çok ufak yapmışlar abi, zaten olay pota.
Şu azıcık daha büyük olsa birinci bu.
Allah ya. Bizim pota da çok kötü olmadı gerçi. Bu daha kötü ama. Bak skor şekli yapmışlar, buraya yaramaz. Olmamış.
Fena değil ya.
Kötü ya. Çok ufak kanka.
Kenar şey çok güzel. Yok bu kötü.
Halı sahadan oynuyor amına koyayım işi yapsın. <laughs>
Futbol sahası mı yapmış? Bu ne dayı?
Vallahi. <laughs> Adam hakaret ama. Bu da patlar. Hadi bakalım. Boom. O patlamadı lan.
Odaya bak.
Çok ufak abi. Potaları çok ufak yapmışlar. Biz demek ki boşa uğraştık bak. Al abi. 10 numara 5 yıldız ama. <laughs> En azından potaları ya.
Efsane efsane basın.
Seyirci koltuğu da var. <laughs> İyi kazandı ya.
Ya.
Siktir ama. Ama ikinciyiz.
İkinci olduk. İkinci olduk.
İkinciyiz.
Oo. Hadi birinci.
Ben sana söyleyeyim. Ben sana söyleyeyim mi? Birinci hilleyle aldı. 44 puanı biz 14 puan. İkinci 13, üçüncü 13 puan. Bence hilleyle aldı. 30 puan fark var abi. 30 puan farklı bir şey yok ki orada.